Merhabalar arkadaşlar. Yine çok güzel bir Duvaz İmam'la birlikteyiz. Ee, otuz yedinci ders olması gerekiyor. otuz yedinci derste biz zaten bunun bir kısmına benzer bir şeyler Medet Allah dersinde de gördük. Yani o dersi çalışan bu dersi zaten hazırlıklı olmuş gibi. Tabii ki aynı değil ama birçok yeri benziyor. Eserimizi tanıyalım. Si'lerimiz natürel alınacak. Herhangi bir arıza işareti görünmüyor donanımımızda. bir iki bir iki bir iki üç şeklinde yedi sekizlik olarak devam edecek. Ve bir sekizliği de üç yüz elli metronomda, yani yüksek bir hızda. Buradaki sekizliklerimiz biraz daha on altılıkmış gibi düşünerek çalacağız. Do, si, do, re, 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 mi, re, mi, re, do, re, do, mi, re, do, re, si, do, do, re, si, do, do. Evet, hızımız bu olacak. Do, si, do, re, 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 mi, re. Mi'den re'yi çektik. Mi, re, do, do'ya üçüncü parmakla parmak vurduk. Re, do, yine do'ya parmak vurduk. Mi, re, mi, re'den çektik. Do, re, si, do, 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 do'da do, do kombinimiz var. Re, si, si'ye parmak vurduk. Do, do, toplayalım. Do, si, do, re, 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 mi, re, mi, re, do, re, do, mi, re, do, re, si, do, do, re, si, do, do. Evet, şimdi geçtik şan kısmına. Do, si, do, re, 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 mi, re, mi, re, do. Saz bölümüyle aynı. Do, si, do, re, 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 mi, re, mi, re, do. Evet, yedinci ölçümüz re, do, mi, re, do, si. Burası da aynı arkadaşlar saz bölümümüzde. Re, do, do'ya parmak vurduk. Mi, re, do, si. Si'ye de parmak vurduk. Re, do, mi, re, do, si. Ne yaptık? Re, do'da do'ya parmak vurduk. Mi, re, mi, mi'nin yardımıyla re'yi çektik. Do, si, si'ye parmak vurduk. Do, do, re, si, do, do. Bu bölümü toplayalım. Hatta biraz daha gidelim, sonra toplarız. Do, si, do, re, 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 mi, re, mi, re, do, re, do, mi, re, do, si, do, do, re, si, do, do. Arkadaşlar zaten saz bölümünün aynısı. Bir tane tartım değişti sadece. Başka hiçbir fark yok. on üçe geçiyoruz. Do, si, do, re, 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 mi, re, mi, re, do, re, do, mi, re, do, si, do, do, re, si, do, do. Saz bölümüyle aynı. Şimdi buraları e, bir ölçü daha yapalım. Hepsini beraber toplayalım. Do, si, do, re, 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 mi, re, mi, re, do, Re, do, mi, re, do, si, do, do, re, si, do, do. Şimdi burada röpriz yapıp bir daha çalınacakmış burası. Ee, bir de kodamız var. Yuvarlak içerisinde artı. Bu diyor ki ilk çalmada burayı çal, ikinci çalmada yalnız bu kodalı bölümü iki koda arasını çalmadan diğer ölçüye geç diyor bize. Şimdi en baştan hem sözcüklerin nasıl oturacağını da belirtmek açısından senyolu bir şekilde toparlayalım buraya. İlahi Mustafa Mürteza Hakkı, İnsanı kamilden ayırma bizi. Yüzü yirmi dört bin enbiya hakkı, İnsanı kamilden ayırma bizi. İnsanı kamilden ayırma bizi. Senyo yapıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? En başa dönüyoruz bir daha. Destigirimizdir İmam-ı Hasan, Hüseyin Kerbela Şahı Şeydan, İmam Zeynel İmam Bakır Elaman, İnsanı kamilden ayırma bizi. Şimdi koda yapıp ne yapıyoruz? Ayırma bizi, dos do re si do re mi buraya geçiriyor bizi. Yani dos do re si do do yapmadık. Dos do re si do re mi bu bölüme geçtik. Ve mi'lerimiz tabii ki natürel. Önünde bemol işareti yok şimdi. Dos do, dos do kombinimiz var. Re si, si'ye parmak vurduk. Do re mi yapmış olduk. Geçtik yirmi ikiye. Fa mi fa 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 mi mi re mi re do re do mi re do si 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 la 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 sol la la la. Şimdi burada da e, arızalarımız değişti. Buraya kadar mi bemol ve si natürel alırken buradan sonra mi natürel aldık bir kısımda. Sonra bir daha mi bemole döndük. Sonra da si natürel yerine si bemol ikiye döndük arkadaşlar. Onun haricinde dikkat edeceğimiz farklı hiçbir şey yok. Çift ses alıp çalıyoruz. Başka da bir şey yok. Yavaş çalayım. Dos do re si Do, re, mi. Hemen diğer yirmi ikinci ölçüdeki fa'ya bağlamamız lazım bunu. Do, do, re, si, do, re, mi, fa. Mi, fa, fa, fa. Mi bemole geçtim. Mi, mi, re, mi, re, do. Re, do, mi, re, do, si, si bemol ikiye geçtim. Si, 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 la, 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 sol, fa, sol, la, la. Bir daha ölçü tekrar var. La, la, sol, fa, sol, la, la dedik. Şimdi buranın sözcükleri neymiş? Cafer Sadık cümle alem severi dedik ve yirmi sekize geçmiş olduk arkadaşlar. Dostlar bunlar nota olarak uzun yazılmış e, eserler fakat yani sözcükleri çok fazla ve sözcüklerin e, tartımlardan dolayı, tartımların e, sözcük tartımlarından dolayı bir iki nota tartımı değişiyor. Haricinde hep birbirinden aynı şeyleri görüyoruz farkındaysanız. Onun için çok da uzun dersler değil. Gözünüzü korkutmasın. yirmi sekizde sekiz sekizliğe geçmiş. Diyor ki bir iki, bir iki üç, bir iki üç olacak ritim diyor. Re, do, mi, re, do, do, si, do, do, re, si, do, do. Farkındaysanız tekrar bir daha si natürele geri döndüm. Niye? Donanım da iyi değildi. E, si bemol ikilerim ölçünün içerisindeydi. Donanımda da hala herhangi bir işaret olmadığı için si'lerimi yine natürel alıyorum. Re, do, mi, re, do, do, si, do, do, re, si, do, do. Baştaki e, yerlere geri dönmüş oldum. Re, do, mi, re, do, do, si, do, do, re, si, do, do. Re, do, mi, re, do, do, si, do, do, re, si, do, do. Yavaş yine hep aynı şeyler çünkü. Bir ölçü anlatalım. Re, do, do'ya parmak vurduk. Mi, re, do, do'ya tekrar parmak vurduk. Do, si, e, boğmaya geçtik. Do, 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 do kombinimiz. Do, re, si, si'ye parmak vurduk. Do, do. yirmi sekizde yirmi dokuzu alalım. Re, do, mi, re, do, do, si, do, do, re, si, do, do. Re, do, mi, re, do, do, si, do, do, re, si, do, do. otuz iki. Re, do, mi, re, do, do, si, do, do, re, si, do, do. Re, do, mi, re, do, do, si, do, do, re, si, do, do. Re, do, mi, re, do, do, si, do, do, re, si, do, do. otuz sekize kadar geldik. Re, do, mi, re, do, do, si, do, do, re, si, do, do. Re, do, mi, re, do, do, si, do, do, re, si, do, do. Do, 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 re, si, do, do. Pardon, kırk bir. Şimdi geçelim kırk ikiye. Re, do, mi, re, do, do, si, do, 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 re, si, do, do. Geçtik kırk dörde. Re, do, mi, re, do, do, si, do, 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 re, si, do, do, re, do, Mi, re, do, do, si, do, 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 re, si, do, do, re, do, mi, re, do, do, si, do, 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 re, si, do, do, re, do, mi, re, do, do, si, do, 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 re, si, do, do, re, do, mi, re, do, do, si. Diğer sayfamıza bakalım. Bir yere kadar bağlayalım. Do, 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 re, si, do, do, re, do, mi, re, do, do, si, do, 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 re, si, do, do, re, do, mi, re, do, do, si, do, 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 re, si, do, do, re, do, mi, re, do, do, si, do, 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 re, si, do, do. Nereye geldik arkadaşlar? elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmışıncı ölçüye kadar, yani biz ne yaptık? yirmi sekiz ile altmış arası aynı ölçüleri yaptık. Bir defa bir tartım farkı var arada. Başka hiçbir şey yok. Şimdi burada anlatacağımız bir şey de yok. yirmi sekiz ile yirmi dokuzu çaldığında altmışa kadar aynı şeyler zaten. Şimdi ne yapalım? Buraya sözcükleri nasıl oturuyor? Cafer Sadık cümle alem serveri Musa Kazım Rıza yolun rehberi medet mürvet Şakir insanı kamilden ayırma bizi, insanı kamilden ayırma bizi. Muhammed Mehdi'dir Şah-ı velayet, ışıkı cihanı, nuru hidayet, niyazımız vardır. Diğer sayfaya geçiyoruz. Her dem her saat insanı kamilden ayırma bizi. Burada ne dedik? Değişecek dedik. altmışıncı ölçüde değişecek. Şimdi anlatmaya başlayalım. Sol, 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 sol. Sollerimizi çift ses aldık. Ne yaptık? Sol, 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 sol. Sıçrayan dünyaya eyleme heves. Buraya bağlayacak. Burada değişen şey ne? Hemen uyaralım. Ee, bemol ikiye geçti. altmış ikinci ölçüde donanım. Yani bu ne anlama geliyor? Buradan sonraki bütün si'ler bemol iki olacak diyor. altmış iki ne diyor? Do, re, mi, do, do, si, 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 la, La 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 la. Yani si'lerimiz bemol ikiye geçtiği gibi mi'lerimizin önünde de bemol olmadığı için mi'leri de natürelden aldık. Yaptığımız farklı bir şey var mı? Do, re, mi, do, do, si, si. Si'yi çarpma yaptık sadece. Do'yu. E, boğma yaptık. Devam edelim. Si, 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 si. Dörtlük si'yi süsledik. Dörtlük si'leri, sekizlik si'leri ise çarpma yaptık. La, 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 la. La'larımız karar sesi oldu. Sıtkıyam dünyaya eyleme heves. Şimdi geçtik diğer bölüme. Si, do, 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 la, la, si, si. Si'lerimizi çift ses, do'larımızı çift ses aldık. Bir de sekizlik si'lerimizi ve dörtlük si'lerimizi çarpma yaptık. Farklı bir şey yok. Si, do, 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 la, la, si, si. Burada si, si derken süsleme yaptık. altmış sekiz. Re, si, do, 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 do. Re, si dediğimde si'ye parmak vurdum. Do, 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 do. Boğma bunlar. Do, la, la, si, si. Si'lerimizi süsledik. Tekrar mi bemole geçiriyor beni. Re, mi, re, do. Re, mi, mi'ye parmak vurdum. Re, do, do'ya parmak vurdum. Do, do. Diğer do'ları da boğmaya geçtim. Do, la, la, si, si. Re, si, do, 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 do. Bunu görmüştük yine altmış sekizde. yetmiş üçe geçiyorum. Do, la, la, si, si. Devam edelim. Re, mi, re, do, do, do. Bunu da görmüştük. altmış dokuzda, yetmişte görmüştük. Aynen. Do, la, la, si, si. Devam edelim. Re, si, do, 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 la, la, si, si. Re, mi, re, do, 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 la, la, si, si. Re, si, do, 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 la, la, si, si. Do, la, la, do, do, la, la, la diye de bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya gelen sözcükler biz nereye kadar söyledik? Sıtkıyam'dan alalım ve sözcükler nasıl oturuyor oraya bakalım. Sıtkıyam dünyaya eyleme heves. Sıtkıyam dünyaya eyleme heves. Ruh pervaz eder de kalır bu kafes. Ya ilahi evvel, ahir son nefes.
İnsanı kamilden ayırma bizi, insanı kamilden ayırma bizi diye de bitirdik. Pardon, bir son ölçümüz daha var. O da do, do, la, la, la diye. Şimdi bütün zaten buradaki yazılmış bütün sözcükleri okuduğumuz için, yani buradaki yazılı notayı iki sayfayda çaldığınızda eserin tamamı, duvazın tamamı çalınmış oluyor arkadaşlar. Ve bu şekilde de icrasını yapmış oluyoruz. Ee, uzun bir nota ama de yine tekrarlıyorum. Birbirinin, hele ki zaten bir bölüm yirmi sekiz ile altmış arası zaten tıpatıp aynı şeylerdi. Yani bunu çalmanız öyle tutup da çok fazla zamanınızı alacak, alacağını sanmıyorum. Kolaylıkla icra edebileceğiniz bir eser ve çok da güzel bir eser. Ee, zaten kulak aşinalığınız varsa bir günde çalarsınız arkadaşlar bunu. bir iki saatlik bir e, şey var, yani çalışma şeyi var. Evet canlar, yine çok güzel bir dersin sonuna geldik. Ee, yorum ve beğenileriniz için ve e, destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.